Gereksiz şeylere para harcamayacağım dedikten 5 dakika sonra ben. Merhaba sevgili dostlar. Çok uzun süredir, belki bir aydır elime telefon kamerasını alıp vlog çekmiyordum. Kendime bir ara vermek istemiştim mental olarak, fiziksel olarak ama şu an tam olarak geri döndük. Bugün günlerden çarşamba. Mert geldi şimdi. Bana tarot falı almıştı. Yeşilçamlı Mabels'ini çıkardı. Ben de ders çalışıyordum, not çıkartıyordum. Hop geldi Mert. Bunu açalım hemen. Gereksiz şeylere para harcamayacağım dedikten 5 dakika sonra ben. Çok merak ediyordum bu arada. Ya bunu öğrenmek istiyorum. Tamamen bilmediğim şey kalmasın diye. Ama böyle tatlı bir şeyden öğrenmek güzel olur. Mert'in bizim Mio'nun klasik makarnalarını aldı. Aç gelmiş çünkü, aferin ona.
Aç geldim ya. Erken çıktım ki evden.
Ben de şu an dış ticaretle ilgili not çıkartıyorum. 3 sayfa not oldu. Bir ders için yeter. Şimdi devam edeceğim. Aşkım ben bugün bir kötü çıkıyorum kamerada. Neden kötü çıkıyorum acaba?
Bakayım.
Neyim var?
Bir şey var ya. <laughs> Abi ne olabilir abi?
Aşk olsun.
Bir şey yok.
Hayır, bir yüzüm şey gibi çıkıyor.
Yüzün ne? Yüzün ne?
My first class after the lockdown, somebody said, "Hocam, Getir is great, but the groceries are not fresh, or the fruits and vegetables are generally not fresh," okay? So as you know, we get our problems met by Getir, actually new problems also start occurring, okay? Because one of the reasons is because the customers are getting familiarized with that particular product or service, okay? So as we get more knowledgeable about that product category, we start actually kind of expecting different things. So this eventually kind of leads to the fragmentation of market segments, okay? It's pretty high at growth stage, okay?
Düşmeden. Aşırı eğlenceli bir dersten çıktım. İyi ki girmişim, derse girmemeyi düşünüyordum. Neyse. Şimdi Mert'in yanına gidiyorum. Saat 5 civarında bir kahve içeriz. Takılırız. Belki yine ders çalışırız. Ay çekemedim. Hadi bakalım Mert ne yaptı? Uçan fly.
Senin okulunu çözemiyor ki ben nasıl burada okuyacağım? Doğru karar vermişim.
Günaydın. Perşembe sabahından selam herkese. Bugün kütüphaneye gitmek gibi bir hayalim vardı. <laughs> Hala var mı bilmiyorum. Çıkacağım şu an. Bayağı erken uyandım aslında. Normalde 11 falan diye uyanırım diye düşünüyordum. 9.30'da ayaklanmıştım. Çünkü alarm kurmuştum. Yani normal. Şimdi çok azıcık makyaj yapacağım. Bugün böyle tight ve tişört giydim. Hani çok okul modluk olmuyor. Yani aslında tam okul modluk oldu ama rahat olsun diye. Siper açtım. Makyaj yapacağım. Ondan sonra çıkacağım. Onların kendi hikayeleri var. Aşksız tım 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 asla yüzsüz. Abi gözlerin rüya gibi çok güzel bir söz değil mi? Kahvaltı etmeye gidiyorum. Ondan sonra da psikoloji dersine gireceğim. Bir de şey dersine gireceğim. E-ticaret. Bir de quizim var bugün. Onu halledeceğim. Çok güzel bir gün uyandım ya. O kadar güzel ki şu an. Hava, okul. Yani yıllar geçtikçe ben okul... Yıllar geçti dedim hep 3 yıl <laughs> buradaydık. Bakın şeyler gelmiş liseli. Çok tatlılar. Saat şimdi 12.30 oldu. Benim bir de dersim var. Derse gitmeden önce kahvaltı yapayım. Şimdi dersliğin önüne geldim. Derse girmeyi bekliyorum. Yani 15 dakika var derse ama bizden önce başka bir ders varmış. Ondakiler tam çıkmamışlar. Tüketici davranışı, tüketici psikolojisi fark etmez. Dersine gireceğim. Ondan sonra da e-ticaret dersi var. Ondan sonra da ya kütüphaneye gideceğim ya da kafelerden birine gidip kahve alıp oturup Tüketici psikolojisi çalışacağım. Ya marketing 450 de çalışabilirim, bilmiyorum. Dijital pazarlamaya ve tüketici psikolojisine çalışsam çok iyi olur. Çünkü çok istiyorum çalışmayı ama hani öyle gerekli değil yani şu an aciliyeti yok yani. Ama uluslararası ticaretin aciliyeti var. Bir. Oyun teorisinin aciliyeti var. İki.
Happens then? What happens when we're exposed to people who are better than us? That can be threatened by others, others that are superior than us. But this depends on whether we would feel threatened by comparing ourselves to someone who is doing way better than us.
Şimdi dersim bitti. Kütüphaneye doğru gidiyorum. İlk defa kütüphanede çalışacağım. Bir ders, o yüzden aşırı heyecanlıyım. İnşallah yer vardır.
When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.
Domates, salatalık. Saat 7 oldu şimdi. Çok sessiz konuşuyorum. Gidip yemek yiyeceğim. Ondan sonra burada çalışmaya devam edeceğim.
When love comes in.
Ben eve gidip yemek yemeyi vakit kaybı olarak gördüğüm için şu an okulda salata aldım. 70 lira verdim salataya. Birazcık içimce. Neyse, Cemre'yi arayacağım, konuşacağım. Ondan sonra okulda çalışmaya devam edeceğim. Çünkü şimdi eğer eve gidip, yani odaya gidip yemek ısıtırsam, yemek yersem okula tekrar dönmeyeceğim biliyorum. Odada da odaklanamıyorum şu an. Çalışmaya iyi geliyor yani okulda çalışmak. Bugün öyle fark ettim. O yüzden okulda kalıp bir iki saat daha çalışmayı düşünüyorum. Cemre'yi arayayım, Cemre'yle konuşayım. Onun evle ilgili birkaç şeyi vardı. Konuşmam gerekiyordu. Ondan sonra çalışmaya devam. Bir sınıf buldum bu arada. Sadece bir kişi vardı içeride. Orada çalışacağım sessiz sessiz, güzel.
When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la.
Saat 8'i 40 geç. Ben daha okuldayım. Dönmedim eve de dönmedim odaya yani ve yüksek ihtimalle bir saat daha falan burada kalırım. Bir 11'e 9, 10'a kadar falan burada kalırım. Belki geçer bile. Şunu yapmayı planlıyorum. Kendime YouTube'da da bunu paylaşacağım. Bir çalışma kampına sokmak istiyorum ki finallerim rahat geçsin. Hem final döneminde hem de finallere kadar. Yani şu an aslında 12 Mayıs'tayız. Siz bu videoyu 13 Mayıs'ta izleyeceksiniz. Benim finallerim 1 Haziran'da başlıyor. 1 Haziran'la 10 Haziran arası ama 7 tane sınava gireceğim ve 7 sınav yükü benim için çok fazla. 2 tane de çok kritik dersim var. Çok zor dersler.
Kaçırdığım dersler. Hepsini bir şekilde toparlamam lazım kendimi çok öldürmeden. O yüzden ben finaller başlayana kadar derslerimi bitirmiş olursam eğer final döneminde daha rahat çalışıp daha yüksek notlar alabilirim diye düşünüyorum. Bir de şu an mesela çok severek çalıştığım dersler var. Şu an tüketici davranışını çalışıyorum, tüketici psikolojisini. Aşırı keyif alıyorum. O yüzden bu saate kadar çalışabiliyorum. Ama şimdi Allah var, ben bu sabah kalktım. Saat 9.30-10 gibi okula geldim. Ondan sonra okula geldiğimde uluslararası ticaretin bir tane dersini dinledim. Tüketici psikolojisi dersine girdim. Ondan sonra e-ticaret dersine girdim. Ondan sonra oyun teorisi çalıştım. Oyun teorisinden birazcık konular bitirdim. Ondan sonra da şu an tüketici psikolojisini çalıştım ve bayağı getirdim. Yani son iki dersim kaldı dinleyip not almalık. Onun da geçen dersine katılmışım. Yani arayı kapatıyorum şu an yavaş yavaş. Umarım finallere kadar yapabiliriz. Yani bu dönemin aslında son okul videolarını çektiğimiz için bol bol video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü hem bir aydır video atmıyorum. Hem de mesela bizim okulda sürekli liseli öğrenciler geliyor. Çok yüksek ihtimalle onlar da bizim okulda nasıl ders işlendiğini, işleyişi nasıl olduğunu, final dönemlerinin nasıl geçtiğini, vize dönemlerinin nasıl geçtiğini merak ediyorlardır. Belki YouTube'da bununla ilgili bir sürü video olabilir. Hani ama videolar var diye benim tekrardan çekmeyeceğim anlamına gelmez. Kaldı ki herkesin yaşayış tarzı farklı. Her dönemin sınavları, olayları farklı. Bu yüzden 3. sınıfın son dönemi adına bol bol final videosu, bol bol okulda vlog çekmeyi düşünüyorum. Yani daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Sanırım bu videoyu burada kapatacağım. Yani eve geçerim, evde kapatırım yüksek ihtimalle. Biraz daha çalışayım. Ama öyle. Ben de şöyle bir şey oluyor bu arada. Gerçekten derslerim düzene girince yeme düzenim de düzene giriyor. Daha doğrusu şöyle, aralarda reverse causation var. Yani reverse causation ne demek bu arada? Psikolojiyle alakası varken söyleyeyim. Reverse causation ters nedensellik demek aslında. Yani en basit örneği hep şunu verirler. Kötü oyunlar mı çocukları kötü yapar? Yoksa çocuklar kötü oldukları için mi kötü oyunlar oynarlar? Yani buradaki kötüyü şey anlamında hani biraz daha, mesela şu ankinden örnek vereyim. Ben ders çalıştıkça mı yemem düzene oturuyor yoksa yemem düzene oturdukça mı ben daha çok ders çalışabiliyorum? Bu benim için bir ters nedensellik. Ki ben bunun cevabını biliyorum aslında. Yemek düzenim oturunca, yemek düzenim daha rahat olunca ve ben kendimi aç hissedince gerçekten hayatım çok daha fazla düzene giriyor. Kendimi daha düzenli, daha bir şeyler yapmaya istekli buluyorum. Motivasyonumu çok arttırıyor benim açlık. Bu tabii ki içgüdüsel bir şey. Bunun nedenini tam olarak söyleyemem ama ay ne kadar çok videonun karşısında ne kadar çok konuşasım varmış, fark ettiniz mi? Bayağı oturup konuşuyorum yani. Öyle. Ben çalışmaya devam edeyim. Bir tuvalete gideyim, ondan sonra çalışmaya devam edeyim. Saat 12 oldu neredeyse. Dönüyorum. Ben üzerime mont falan almamışım. O yüzden dona dona döneceğim. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz.